Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsane bir şey deneyeceğim sizler için. 24 saat boyunca YouTuber Dila Kent olacağım arkadaşlar. Dila Kent'i çok seviyorum ve bu yüzden arkadaşları Dila Kent olduğuma ikna ettim ve onları trolleyeceğim arkadaşlar, kandıracağım. Bakalım Dila Kent hakkında neler düşünüyorlar. Onu görünce ne yaparlar? Çok seviyorlar mı? Sevmiyorlar mı? Hediye verirler mi? Vermezler mi? Ne yaparlar? Hepsini göreceğiz arkadaşlar. Onlara videodan önce dedim ki, hayranlarıma dedim ki arkadaşlar dedim, birazdan videoya Dila Kent gelecek ve Dila Kent sizinle görüşecek, size işte sizinle konuşacak, evinizi falan ziyaret edecek, Adopt Me'ye gelecek dedim. Onlar da dediler ki tamam abla biz heyecanla bekliyoruz dediler. Ben de şimdi arkadaşlar Dila Kent'e benzeyeceğim. Hatta birebir aynısı olacağım diyeyim size. Yanıma fotoğrafını da koyacağım arkadaşlar. Fotoğraftan da bakın benzemiş miyim benzememiş miyim diye. Arkadaşlar benzemişsem tabii bunu yorumlara yazın. Yorumlarınızı hepsini okuyorum. Arkadaşlar hızla başlıyorum o zaman. Hemen başlıyorum. Bakalım Dila Kent nasıl bir şey olacak. Evet arkadaşlar, onları inandırmak için gerçekten o kadar çok şey deneyeceğim ki bakalım bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi genel kıyafetimiz böyle. Buna bir şeyler eklemeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi Dila Kent'in saçları da böyle. Yani fotoğraftaki gibi sarı ama birazcık koyu sarı. Tabii saç maalesef kısıtlıydı. Hemen göstereyim arkadaşlar. Saç yani bu boyutta olması gerekiyordu ve bunlar çok uzun olduğu için Dila Kent'e çok benzemiyorlar. En benzeyen buydu. Zaten fotoğraftaki haline de benziyor bu bence arkadaşlar. Yani şöyle şeyler vardı ama bunları beğenmedim. Bunu benzettim. Arkadaşlar yüz şekli zaten aynısı. Gördüğünüz gibi fotoğrafta o da böyle dudaklarını büzmüş ve gözlerini kısmış. Evet. Başka. Evet, mavi bir şey giyinmiş arkadaşlar. Altında da siyah bir şort vardı. Ben de siyah bir şort giyindim ama gözükmüyor kısa olduğu için. Evet arkadaşlar, Dila Kent hakkında ne düşünüyorum? Bunu da hemen size kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar bence Dila Kent çok başarılı bir YouTuber ve çok sevimli buluyorum onu. Ek olarak çok heyecanlı, böyle çok dolu dolu canlı canlı bir kız. Umarım bir gün onunla tanışırız. Gerçekten videolarıma dahil etmek çok isteyeceğim birisi o. Çok da kibar, sevimli bir kız dediğim gibi. Evet arkadaşlar, sözün özü bu yani. Ben hazırım ve gideceğim şimdi. Herkesi Dila Kent olarak trolleyeceğim. Uhu.
Evet arkadaşlar, ilk olarak Umut'un evinden başlıyorum. Bakalım bu arkadaşımız, bu kardeşimiz beni görünce ne yapacak? Yani Dila Kent'i görünce ne diyecek, ne düşünecek? Hemen gidiyorum. Evet, tık tık tık. Ben Dila Kent. Huhu. Han kanal, Han abi Kuralsanı mı? Han kanal ayran. Selam Umut, ben Dila. Ne haber? Tanıdın mı? Oha, inandı gerçekten, Dila abla dedi. Ya. <laughs> Beni seviyor musun bakayım? Seviyor beni galiba arkadaşlar. Beni tanıdı ve beni takip edenlerden, yani Dila Kent'i takip eden bir kardeşimiz demek ki biliyormuş. Gerçekten Dila Kent'e benzedi yani. Vay be. Hemen bir evinde de bakalım neler varmış. Uuu. Vay, disco güzel. <laughs> Ya Umut çok komik yürüyorsun ama sen. <laughs> Kardeşim niye böyle yürüyorsun sen? Evet. Aa arkadaşlar hediye verdi. İnanamıyorum. Vay be, demek Dila Kent gelince böyle bir hediye verirsin. Oo. Kardeşim çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Dila ablandan sana kocaman öpücükler, mucuk bucuk. Vay be. Şu pedi de hemen saklayayım arkadaşlar. <laughs> Ya Dila Kent olmak güzelmiş arkadaşlar. 24 saat boyunca Dila Kent Challenge. Gerçekten harikaymış. Güzel bir hediye aldım. Şimdi sıradaki kardeşimin evine gidiyorum. Ensar Tebel'in evine gidiyorum. Bakalım ne düşünüyor Dila Kent hakkında. Dila Kent olarak onu trolleyebilecek miyim? İnanacak mı? Çok merak ediyorum. Aa, bir korsan olmuş. <laughs> Buyur evime gel diyor. Oha, tanıdım. Merhaba Dila. Merhaba, hoş geldin Dila abla. O kadar çok mu benziyorum? Yani çok benzetmişim galiba. Tanıdı. Evet kardeşim, evin çok güzelmiş. Wow. Aa, bana bir tane hediye verdi. Ya çok teşekkür ederim. Kardeşim benim ya. Demek ki Dila Kent'i tanıyıp sevenlerden birisiymiş. Bakalım. Hediyeden ne çıkacak? Bir tane çubuk çıktı. Abla hediyem olsun. Teşekkür ederim. Mucuk bucuk. Şöyle birazcık evine bakmak istiyorum. Evin güzelmiş bayağı. Işınlanmalar falan. Şöyle birazcık da aşağılara bakayım böyle. Şeyler görünüyor ya. Havuz falan, kırmızı bir şeyler var. Güzelmiş evin kardeşim. En üst kat. Bakayım böyle. Vay güzelmiş kardeşim, evini çok beğendim. Sıradakine gitmek istiyorum. Dila Kent olarak insanları trollemeye devam. Gerçekten Dila Kent olduğumu zannediyorlar arkadaşlar ve ben çekim öncesinden onlara Dila Kent gelecek dedim. Gerçekten <laughs> inanıyor. Aa, bir tane daha verdi. Ya çekim öncesinden ben gerçek Dila Kent'le buluşturacağım bildir. Gerçek Dila Kent geliyor dedim ve inandılar. Gerçekten trolledim yani.
Bir tane oyuncak çıktı. Teşekkür ediyorum kardeşime. Ve sıradaki eve gidiyoruz. Sırada Yusuf'un evi var. Yusuf'un evine hemen girelim bakalım. Yusuf'un evinde neler var? Yusuf'un mantardan bir evi varmış. Hadi bakalım. O, girdik. Oo, merhaba kardeşim. Evin güzelmiş. Kırmızılı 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 kırmızı. Oo Dila abla hoş geldin. Sefalar getirdin abla. İnanmıyorum, tanıdı. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Gerçekten tanıdı. Hemen yukarılara bakmak istiyorum. Evinde neler varmış? Evine bakayım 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 bakayım. Aa! Arkadaşlar, kardeşim bana bir hediye verdi. Ya inanmıyorum. Hem de albino pet verdi ve yanında da böyle serbar tut verdi. Güzel bir petler arkadaşlar, inanmıyorum. Albino pet çok zor bulunuyordu o zamanında, oynayanlar bilir. Halloween etkinliğinde. Gerçekten Dila Kent olsam bana bunları mı verirdin? Vay be. Arkadaşlar güzel trolledim. Teşekkür ediyorum kardeşim. Mucuk. Videonun sonunda arkadaşlar bu arada hepsine gerçek <laughs> Dila Kent olmadığımı söyleyeceğim. Çünkü benim Dila Kent olduğumu zannediyorlar. Hemen diğer sıradaki eve geçelim. Bakalım sırada kimin evi var? Kimin evi var? Kimin evi var? Zeynep'in evi var. Zeynep'in evini bulamıyorum. Hemen Zeynep'in evine bakayım. Neredeymiş Zeynep evi? Evet gördüm arkadaşlar. Şimdi Zeynep'i trolleyeceğim ve diyeceğim ki ben Dila Kent. <laughs> Bakalım ne diyecek. Evet evet, koş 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 koş. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. <laughs> Bakalım Dila Kent olarak ne diyecek. Selam, merhaba Zeynep. Oha Dila abla sen gerçek misin? Çok büyük hayranım. Ya Dila Kent'in hayranı mısın sen? Hani benim hayranımdın. <laughs> Tabii ki Dila Kent'i de sevebilirsin. Hepimizi sevin. Abla buyur, sana hediyem olsun. Ya arkadaşlar kocaman bir hediye verdi. Vay be. İnanmıyorum. Zeynep çok teşekkür ederim. Saçların çok tatlı. Demek ki Dila Kent olsam böyle hediyeler alacakmışım ve Dila Kent'i çok seviyorlarmış arkadaşlarımız. Ya ama ya of, koskoca hediye paketinden bu mu çıkar ya? Bir çubuk çıktı. Of. Zeynep başka ne yapıyorsun? Evine bakayım birazcık. Dila ablana evini gösterir misin canım? Hadi bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Şurada ne varmış? Burada bir lavabo varmış. Kırmızı yapmış arkadaşlar. Zeynep kırmızı seviyor. Ben de kırmızıyı çok severim bu arada. Bakalım burada ne varmış? Ne yapmış? Ne yapmış? Burada da bir şey yapmamış. Evi galiba yeni birazcık ve çok bir şey yok. Ama olsun. Kalbi güzel. Teşekkür ediyorum hediyelerin için. Mucuk Zeynep. Çok tatlısın gerçekten. Evet arkadaşlar şimdi hepsine gerçeği açıklayacağım. Bakalım ne düşünecekler. Evet arkadaşlar hızlıca inip evime gidiyorum.
Seni çok seviyorum abla yazmış. Vay be. Arkadaşlar ben Kübra. Kübra Nisa. Size şaka yaptım. Evet arkadaşlarıma gerçeği söyledim. Umarım çok kızmazlar. Direkt eve koşuyorum çünkü. <laughs> Onları birazcık trolledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik harika mı harika bir videonun daha sonuna. Umarım Dila Kent konseptimi beğenmişsinizdir. Gerçekten çok benzediğine inanıyorum ben. Sizler de benzediğini düşünüyorsanız ve bu video hakkında neler düşünüyorsanız mutlaka yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar trolledim, bakalım neler söylemiş. Seni çok seviyorum abla arkadaşlar. Ay, Kübra abla. Kübra abla. Bu sen miydin abla? Ne oldu ya abla? Sizi seviyorum. <laughs> Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ve yeni yılınız tekrardan kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.